Abi yarışıyor muyuz?
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şimdi diyeceksiniz ki niye bu bayinin önünde açtın? Niye karşında böyle bir kırmızı motor var? Minoş Hanım bayağıdır motor istiyordu. Onu elektrikliyle kandırmaya çalıştım bir süre ama olmadı. En son böyle bir motor alma kararına vardım. Umarım Minoş Hanım'ın hoşuna gider. Umarım sizin de hoşunuza gider video. Şimdiden iyi seyirler. Allahu Ekber. Oğlum bu ne? Oha, gaz ne kadar geri kavruyor. Oo, bu adama kaza yaptırır lan. Ha, bu frenler frenler var ya. <laughs> Lan bu niye istop etti? <laughs> Oğlum bu neymiş böyle? Aynaları aynaları tabii ayarlamak lazım. Oğlum git git, istop ediyor bu, git.
Dümdüz git. Sen git, ileride şel var. Göreceksin.
Tamam.
Köprünün altından git.
Stop ediyor. Abo. <laughs> Abi büyük motordan sonra küçük motorun üstünde kuş gibi kalıyor insan ya. <laughs> Ama bir şey diyeyim mi? Şeyleri falan iyi ha. Nedir onları? Süspansiyonları falan bayağı yumuşak. Ve aynaları ayar veremedik. Oo. Kuştan da anlık sıyrıldık böyle. Evet, top speed. elli bir. Ama şey, e, ellide limitör var diye biliyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
ellilik demezsin buna yani. Güzel kalkıyor hakikaten.
Baksana, şov hareketler de yapabiliyorsun. Abi ben niye beğendim bu kadar bunu? Allahu Ekber. Abi yarışıyor muyuz? <laughs> Geçer mi? Hanımı aldım motoru ya. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Direkt dedi sen geçersin. Geldim abi, geldim. Geldim. <laughs> O kadar yavaş ki gelemiyorum abi. <laughs> Allah razı olsun abi.
Hayırlı olsun. Ver abi.
<laughs> Hoş bulduk.
İftar yapalım da.
Siftah mı? Yap abi.
Kayıtlayalım ki uğraşma.
Ne kadar aldı? Ay, dört litre bile almamış. İyi. Demek ki ekonomik olacak abi.
Evet.
Tüh, yağmur başlamayaydı iyiydi. İyi, trafiğe ayak uydurabiliyor ya. Ulan sanki bin arar almış gibi o kadar heyecanlıyım ki şu an. <laughs> Şimdi Minoş Hanım'a getirdik motoru. <laughs> Ona da sürdüreceğiz bakalım. Evet. Minoş Hanım'a hayırlı uğurlu olsun. Üstündeki ekipmanlar motordan pahalı ama <laughs> olması gereken de o. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Minoş Hanım'a bir beş kilometre kadar tur attırdık. Şimdi peşine gideceğiz inşallah. Motordaki ilk izlenimlerimi söyleyeyim size. Motor bayağı yumuşak. Tümseklerden falan geçerken daha önce de bir Mondial elli vardı bende. Ona göre bayağı yumuşak. Motor sesi bayağı az. Şu gaz telini ayarlatmam lazım. Boşluğu var birazcık. Onu aldıracağım. O su hoşuma gitmedi. Bir de sol sinyalimiz şey tırt biraz. Tutmuyor bak. Onu yaptırmam gerekiyor. Başka göstergesi falan çok güzel. Yani güzel ivmeleniyor. Daha yedi kilometrede motor. Bir de bir tık yüksekte oturuyormuşum hissiyatı veriyor böyle. Koltuk selesi çok yukarıda. Bir de limitörü henüz sökülmüş değil. elli de limitöre giriyor.
Hadi oğlum, hadi. Hadi kırmızı motor. <laughs> Döneceğim mi? Dönme. Ulan kırk beş kırk altı bile normal trafikten daha çok seyrediyorsun yani. elli gördü. Gaz kapatamıyorum baba, yürü. Ama elli ile sabit gidiyorum yani bak. Limitör var ellide. Limitörü kaldırırsak eğer daha iyi şeyler olabilir. Ya ilk izlenimlerim güzel. Bak elliyi şat diye görüyor motor. Evet, şu an bir değişik sesler çıkartıyor. Limitörde motor. Gaz telini kesinlikle ayarlattırmam lazım. Bayağı şeyde böyle. Oo, elli üçte yavaşlatıyor motoru be. O hiç hoş olmadı. Abi motorda trafikten daha yavaş kalmayacaksın. Sıkıntı orada başlıyor. Neyse ki şu an böyle bu haliyle elli yapması hoşuma gitti. Tabii E beşte gidilecek motorlar değil bunlar. seksenlik yapıp limitörü açtırırsak daha mantıklı olabilir. Ama güzel bak, sabit elli ile gidiyor limitör. Limitör olmasa demek ki bu elli beş altmış falan yapar. O da güzel. Bak hafif rampa. Hafif rampa kırk ikiye düştük. Tapa gaz şu an. Bir çıtırtı hışırtı sesi var ama o nedir onu bilemedim. Plaka muhtemelen. Yani kazık fren de fena değil.
<laughs> Virajına ne dersiniz? Evet, kesti gazı. Şöyle A D V ile yattığım viraja ne diyorsun? Hmm, tabii viraj yatmak bununla biraz lüks tabii de. Bak yokuş aşağı şu an saldım. Bayağı da şey stabil yani, güzel. Bakayım şu havacının orada kimse yoksa bir de hava basalım buna da. Ne güzel, kimse yok. Şimdi arka lastiğin hava basıncının otuz iki olması lazımmış. Bayi sağ olsun bize on altı ile teslim etmiş. Yani o da bir ayrı bir durum. Yani motorun bir şeylerini tamamlamadan niye teslim ediyorsunuz abi? Ön lastiği mesela yirmi sekiz yapması lazımmış. yirmi idi hava basıncı. Aynalar ayarsızdı. Onları ben ayarladım şimdi. Bak motor daha atik oldu bir anda. Işık var zaten önde. Nereye gideyim? Gidebildiniz mi? Gidebildiniz mi? O zaman buyurun, atlaya atla. Atlaya atlaya üstlerinden gidebilirsiniz. Buyurun. İyi de ne alakası var? Arkadaşlar ellilik Mondial Wing'i siz nasıl buldunuz? E beşten geldim. elli ile yardıra yardıra. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorum atmayı da unutmayın. Minoş Hanım'a da şimdiden hayırlı olsun. Umarım güzel günlerde biner. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aus.